Merhaba TV'den herkese selamlar. Bugün Konya Kitap Fuarı'ndayız. Her yıl geleneksel olarak kutlanan Kitap Günleri bu yılda Selçuklu Kongre Merkezi'nde yerini aldı. Bizler de Merhaba Gazetesi olarak çocuklara kitap fuarı hakkında ne düşündüklerini soracağız. İyi seyirler.
Bir sürü yani hoşumuza giden eski dönemlere ait bunlarla bilgi sahibi olmamız için hani bir sürü kitap var. O yüzden hoşumuza gitti.
Beğendiniz yani.
Evet.
Peki siz?
Evet, gerçekten çok güzel, çok eğlenceli kitaplar var. Ama maceralı kitaplar var. Herkese öneriyorum. Çok güzel bir yer.
Yani çok güzel burası. Çok sevdim. Bir sürü kitaplar var. Ben de kitap aldım. Gerçekten çok güzel. Çok sevdim yani burayı.
Beğendiniz mi?
Beğendik. Aşağı katı, üst katı çok güzel.
Hangi kitap aldın? Beyaz Diş. Çok güzel. Güzel bir eser. Siz peki? Beğendiniz mi kitap günlerini?
Ben kitap alamadım ama çok güzel kitaplar var.
Öyle mi? Niye alamadın kitap?
Paramı getirmemiştim de.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki sen anlat bakalım.
Çok iyi. Kitap aldım.
Beğendiniz mi kitap fuarını?
Evet. Beğendim. Kitaplar aldım.
Peki siz?
Bugün iyi bekliyordum. Seviyorum yani. Kitapçılar iyi davranıyor.
Her yıl kitap fuarı var biliyorsunuz.
Gelmek istiyorum, evet.
Evet. Peki sizler?
Ben kitabı çok sevdim. Korku kitabı alıyorum çünkü onları çok seviyorum.
Evet. Peki siz?
Aynı şey.
Çok mu sevdiniz siz kitap fuarını?
Çok değil ama sevdik yani.
Hangi kitabı aldınız? Bakabilir miyim? Kübra Kar'ın kitabı Gölgenin İzi. Güzel. Peki sizler?
Çok beğendim kitap fuarını.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzeldi.
Her yıl var biliyorsunuz değil mi Konya kitap fuarları?
Evet.
Beğeniyor musunuz peki? Beğeniyor musunuz?
Evet, çok güzel.
Peki siz?
Ben sevdim ve pazarlıkları çok iyiydi.
Burada bir Sherlock Holmes gördüm, doğru mu?
Evet, doğru.
Oo, süper. Başka hangi eserleri aldın?
Ben İskender izlediğim için İskender'den gittim.
İskender. Çok güzel. <laughs> Toz koparan yani.
Evet.
Ben Huri Nur Kelebek, edebiyat öğrencisi, 4. sınıfım. İlgi alaka güzel, çocuklar geliyorlar gezilerle falan. Yani güzeller. Onlarla iletişimde olmak güzel, onlarla sohbet edebilmek güzel, onların kitaba olan sevgisini görebilmek güzel. Gayet güzel geçiyor.
Kitap satışları nasıl peki?
Yani ellerinde imkan oldukça illaki almaya çalışıyorlar. Elleri boş dönmemeye çalışıyorlar. Bu yıl daha fazla, evet. İlk günden daha fazla güzel bir açılış oldu yani.
Bence güzel yani zaten herhalde ödev falan vermişler. Çok fazla kitaplar soruyorlar. Çok meraklılar. Bence güzel.
Konya Kitap Fuarı nasıl buldun bakalım? Anlatın bana. Güzel mi?
Çok güzel.
Beğendiniz mi kitap fuarını? Kitap aldınız mı?
Evet, aldım.
Hangi kitapları aldınız?
Bilgin Zeki akıl oyunlarını aldım.
Evet.
Bir de zeytinyağındaki portakalları aldım.
Satışlar da güzel gayet. Açıkçası ben bu kadar rağbet olacağını da beklemiyordum. Hem çocuklardan hem yetişkinlerden çok rağbet var.